Bugün görüntülerimize Amanos Dağları'na ve Doğu Akdeniz'e yağan ilk kar görüntüleriyle başlıyoruz. Saniye saniye yağan karı görüntüledik. Hatta hızımızı alamadık. Amanos Dağları'nın zirvesine yakın Keklikoğlu mevkii var. Oraya kadar gece akşama doğru çıktık. Akşam o mevkide gezdik, dolaştık. O görüntülerle, yani akşam gece görüntüleriyle bu görüntülerimize son vereceğiz. Bizi takip edin. Amanos Dağları'na ve Doğu Akdeniz'e yağan ilk kar görüntüleriyle sizleri saniye saniye baş başa bırakıyoruz. Kar Amanos Dağları'nda şiddetli yağmaya başladı. Bugün 24 Kasım 2024. Bugün ayrıca Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü de kutluyoruz. Evet, anlamlı bir günde 24 Kasım 2024 gününde Amanos Dağları'na, Doğu Akdeniz'e mevsimin ilk karı yağmaya başladı. Evet, Amanoslara yağan mevsimin ilk karını sizlere görüntülemeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi henüz yer tutmadı ama şu anda lapa lapa bembeyaz yağmaya başladı. Amanos Dağları'na yağan mevsimin ilk karı yavaş yavaş tutmaya başladı. Şu anda eğrelti otlarının üzeri gördüğünüz gibi karla kaplanıyor. Şu anda kıcı şeklinde, yani ince kar şeklinde kar yağıyor.
Şu anda Amanos Dağları Bağrıaçık Yaylası'ndayız. Bağrıaçık Yaylası'nda Amanos Dağları'na yani Doğu Akdeniz'e yağan ilk karı sizlere görüntülüyoruz. Bugün günlerden 24 Kasım 2024, ayrıca Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü'nde tüm öğretmenlerin bu önemli gününde kutluyoruz. Efendim, gördüğünüz gibi kar yavaş yavaş çatılarda tutmaya başladı. Şu anda her yer beyaz. Kar yağmaya devam ediyor. Artık hemen hemen her yer beyazladı diyebiliriz. Kar tuttu artık. O yüzden de beyazlıklar her yere hakim. Evet, Amanos Dağları'ndayız. Amanos Dağları'nda Bağrıaçık Yaylası'ndayız. Ve günlerden 24 Kasım 2024. Gördüğünüz gibi Amanoslara, Doğu Akdeniz'e mevsimin ilk karı. Biz de o karın altında geziyoruz. İlk karın, daha doğrusu ilk kardaki bereketin üzerimize yağmasını istedik. Onun için karda dolaşıyoruz.
Amanos Dağları'na yağan mevsimin ilk karını görünce dayanamadık. Aracımızla Keklikoğlu mevkiine kadar geldik. İşte akşam üzeri Keklikoğlu bu şekilde, her yer bembeyaz. Amanos Dağları'nda mevsimin ilk karı yağmaya başladı. Hızımızı alamadık. Keklikoğlu mevkiine geldik. Burada dolaşıyoruz. Şu anda akşam oldu. Aracımızın ışığıyla birlikte Keklioğlu'nda dolaşıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.